Alo.
Hayırlı akşamlar Samet Hocam.
Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Se- Cémavaire'den hayırlı akşamlar biz de diliyoruz. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ee, birçok programımızı sizinle yürüttük. İnsanlar sizi sesinizle tanıdı. Ee, yalnız merak ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, Samet Bey kimdir? Ne iş yapar? Ne, yani ne zaman geldi? Nereden geldi? Hepsini öğrenmek istiyoruz.
Nasıl geldi?
Evet, nasıl geldi?
Yani
<laughs> Başı, ben hikayenizi az çok biraz okudum, biliyorum.
Sağ olun.
Yani gerçekten e, kötü günler mi diyeyim bilemiyorum, o günlere ne günler denilir ama yaşadığınız az değil. E, çok hadiseden geri kalmışsınız. E, ama şu anda Fransa'dasınız.
Evet,
E, ben gerisini sizden dinleyelim derim.
sağ olun. Yani şöyle kısaca anlatmaya çalışayım, çok vaktinizi de almadan.
Buyurun.
Ee, ben memleketim Elazığ, hemşeriyiz.
Hemşeriyiz, evet, onu biliyorum. <laughs>
Evet, evet. <laughs> Ee, hasbelkader.
Evet, buyurun.
Ya beden eğitimi, spor yöneticiliği mezunuyum. Bulunduğum yerde atletizm, e, atletizm sporculuğu yaptım.
Hangi dal, atletizmin hangi dalı desek?
Atletizm antrenörü. Atletizmde dört yüz metre ve dört yüz metre engelli.
dört yüz metre engelli.
koşu.
Koşu.
Hı hı.
Anladım.
Evet, koşu, <laughs> koşu.
Evet. Birincilikler var galiba.
Evet abi, yani hasbelkader e, üç defa Türkiye şampiyonu Allah nasip etti.
Üç defa Türkiye şampiyonu.
Vay.
Buna bir alkış alınır.
dört yüz metrede.
Buna bir alkış alınır abi. Bir dakika. Bunu, <laughs> buna bir alkış.
O şey ama ciğerler üzerinde herhalde <laughs> etkisi.
Abi o zaman bu ses size o ciğerlerden geliyor.
Evet.
Yani <laughs> ciğerler açık maşallah. <laughs>
Onun tabii ki katkısı oluyor. Müziğin spora, sporun müziğe aynı zamanda bir katkıları oluyor.
Evet. Evet abi.
Ee, evet abi.
Sonra atletizmden sonra ufak tefek şeyler yaşadık. Ben ufak tefek diyorum, hakkınızı helal edin. Yaşadığınız şeyler çok ufak tefek değil.
Estağfurullah.
Ama bir süreç yaşamışsınız. Onu da duymak isteriz.
Estağfurullah. Ee, yani öncelikle tabii e, iki çocuk babası ve evliyim. Ee, bir oğlum da burada üç ay önce doğdu. İkinci oğlum.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Tabii darbe sürecinden malum herkesin etkilendiği gibi biz de etkilendik. Bu süreçten sonra e, dokuz aylık bir hapis e, sürecim oldu.
dokuz ay. Evet.
Evet, e, ben hapisteyken eşimi de o ara gözaltına aldılar. O zaman e,
Sizi ziyarete geldiğinde olmuş galiba.
hı hı, evet, evet.
Evet, buyur.
Bebeğim doğmuştu. O zaman beni ziyarete geldi ve bebeğimi ilk defa görecektim.
Evet.
Tabii annesini a- alınca e, annesini göremedim ancak bir hafta sonra hı, haberim olabildi.
Evet.
Böyle bir acı bir süreç yaşadık.
Yani o doğumu size söylemediler değil mi?
Yani doğumdan e, doğumda ben e, izin istedim fakat e, o e, izin verilmedi maalesef.
Evet.
E, tabii ki de ancak yirmi sekiz gün sonra görebildim. O da malum e, işte annesini gözaltına alınca, yani acı mı diyelim, daha sonra tatlı mı diyelim, elhamdülillah dik durmaya çalıştık. Arkadaşların desteği sağ olsunlar, onların desteğiyle ayakta durabildik.
Evet abi.
Allah bir sekine veriyor elbette.
Elhamdülillah. Sonrasında e, Yunanistan denemeleriniz başlamış.
Evet, ya şöyle tabii ceza hı, ceza aldıktan sonra e, tahliye ile ancak e, çıkabildik.
Tahliye, ol- tahliye olduktan sonra.
E, daha sonra tabii e, iki yıl kadar çalıştım. E, hani süreç iyice olumsuza doğru gitmeye başlayınca hani güvenlik anlamında e, dosyam da o dönem Yargıtay'daydı.
Evet. Evet.
E, ben de artık e, eşimle beraber bir karar aldık ve çıkma kararı aldık. E, Yunanistan ve daha sonra da e, Fransa'ya gelebildik. Çok şükür. E, geride kalanları da
O deneme sırasında herhalde birkaç defa denemişsiniz e, geçişlerde.
yani şöyle Türkiye'den hı hı, Türkiye'den çıkarken e, yarı yolda kaldık. E, bebeğimiz ağladı o sırada. Geceydi, çok soğuktu. E, artık hayırlısı diyorum. O evet çok üzücü bir geceydi o gece.
Evet.
E, çocuğumuz gerçekten çok e, üşümüştü o gece. Sabaha kadar bekledik böyle eksi e, derin olduğu bir dönemde.
Evet.
E, tabii ki o süreçten sonra annesi de çok yıprandı. E, bebek de tabii ki onun etkisi oldu muhtemelen.
Evet.
E, daha önceki süreçlerde de tabii o psikolojik travmaları hala atlatabilmiş değil. Ancak yine de dik durmaya çalışıyor. Dik durmaya çalışıyoruz çok şükür.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Daha sonrasında Yunanistan'a geçtiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, Yunanistan'da
Orada ne kadar kala, orada ne kadar kaldınız?
orada dört ay kadar kaldık. Daha sonra da Fransa'ya geldik.
Dört aydan sonra. Gelir gelmez ne yaptınız, ne ettiniz, şimdi ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Fransa hayatını biraz, biraz da onu duymak istiyoruz.
Tabii ki. E, ya gelir gelmez zaten <laughs> yapmamız gereken ilk iş e, dil öğrenmek. E, çünkü burada Fransızca konuşuluyor malum.
Evet.
E, dil öğrenme konusunda biraz aceleci davrandım ancak bulunduğum bölgede dil kursları vesaire yoktu. E, şu anda yok gerçi.
Evet.
Ancak biraz kendi çabamla, e, işte çevremdeki sağ olsun arkadaşların e, internet üzerindeki yardımlarıyla e, bir şeyler öğrenmeye gayret ediyoruz. E, tabii yeterli mi?
Evet.
Elbette değil. Ancak yani mücadele etmeye gayret ediyoruz.
Çok güzel ama gayretiniz yeter. Allah'ın izniyle onlar da olur.
Hı.
Evet Samet.
İnşallah.
Yani sesinizin yanıklığının nereden geldiğini şimdi daha iyi anlıyoruz.
İçten
Tamam.
Ee,
<laughs>
söyleme değil mi?
evet, yani yanık. Ben hakikaten o yanıklığı insan hissediyordu.
Dokunaklı.
Çok dokunaklıydı sesiniz. Bundan sonra da e, bizi yalnız bırakmayacaksınız değil mi?
Tamam. İnşallah, inşallah. Bu iki haftadır gerçi gelen arkadaşlar da şey yapıyorlar, e, gönderiyorlar. Aynı zamanda onların da e, çok yetenekler var aslında. Biraz o yetenekler çeşitlendirilebilirse daha iyi olur.
İnşallah.
Yani belki çekiniyorlardır ama iyi olur inşallah.
İnşallah. Evet. Çoluk çocuk ne yapıyor bu arada?
İnşallah.
Onlar ne yapıyorlar? Birileriyle görüşebiliyor musunuz olduğunuz yer itibariyle?
E, bulunduğumuz yerde sağ olsun arkadaşlarla biraz uzak da olsa yine internet üzerinden, Zoom üzerinden görüşüyoruz. Sağ olsun bizleri yalnız bırakmıyorlar. E, halimizi hatırımızı soruyorlar sağ olsunlar.
Çok güzel. Çocuklar okula gidiyor.
Gerçekten bunu
Şu anda iki tane çocuk var. Biri küçük.
İki çocuk var. Birisi üç aylık, hani <laughs> daha malum küçük.
Yeni, evet. Evet.
E, birinci yani ilk çocuğumuz şu an okula başladı. E, bu sene başlamış oldu.
Evet.
Ee, çok şükür böyle okulda da e, biz biraz hani alışmaz diye beklerken çok şükür erken e, alıştı.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Allah bağışlasın. Rabbim e, salih kullarından eylesin inşallah. Onu da kardeşini de.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sizleri de her daim sağlık ve selametle onların başından eksik etmesin inşallah.
Hı, teşekkürler.
Şeyden,
Allah razı olsun cümlemize
Buyurun.
entegrasyonla ilgili bazı örnek çalışmalar da vardı.
inşallah.
Onlardan da bahsedelim mi?
Hı hı.
Evet, Rumi Bey'in sorusu entegrasyonla ilgili e, çaba ve gayretleriniz var.
Yani entegrasyon derken toplumla e, ilişkiler, uyum anlamında.
Evet, topluma entegre. Evet. Evet, o anlamda.
E, biz sizin de başlattığınız, yani çocuklarla yaptığınız bahsetmiştiniz.
Onları da dinlesek.
Belki onlara da girebiliriz.
Hı hı.
Bu Noel arefesindeyiz. Hani Fransa'da oldukça canlı, hareketli e, kutlanıyor. İnsanlar e, önem veriyor. Onunla ilgili, çocuklarla ilgili yaptığınız bazı çalışmalar vardı. İsterseniz onlardan da bahsedin e, Samet Bey.
Tabii ki. Hı hı. Yani öncelikli olarak tabii ki buradaki değerlere e, saygı duymak lazım. Hani saygı duyduğumuz müddetçe saygı görebiliyoruz malum. E, tabii ki bu minvalde e, yani hem komşularımız olsun, hem okuldaki öğretmenler olsun, hem dernekler vesaire, bunları bir fırsat aracı bilip onlarla diyaloğa geçme adına inşallah hayırlara vesile olur. Başlangıç olarak tabii ki KADA mesela burada e, derneği var. E, her hafta böyle düzenli olarak e, bizi ziyaret ediyorlar.
Evet.
Bizlerden de bir şeyler bekliyorlar. Hani aktivitelerimiz vesaire, resim olsun, müzik olsun böyle gönderiyoruz.
Çok güzel.
E, o dönemde bu işte hastalığın başladığı ilk konfirman döneminde eşim derneklere maske yapıp gönderdi.
Çok güzel.
Çok e, güzel geri dönüşümler oldu. İyi olmuştu o dönem.
Maşallah ya.
Hı hı.
Yani abla, hani ben yengeyle ilgili daha şey böyle de hani anlattınız ya, işte o yaşadığı travmalar, ama maşallah demek ki atlatmış ve
E,
Topluma katkı sunma aşamasına gelmiş gerçekten.
evet, tam tabii tam tersi şu, yani bir beklenen bu yani şu şu ümit, şu e, kendini toparlama ve hemen entegre olma meselesi aslında e, istenilen o Samet abim.
Yani bir yere takılıp kalmak yerine. Hı.
evet. Evet, evet, evet abi kesinlikle çok doğru. İnşallah daha iyi olabileceğini ümit ediyoruz.
Evet.
E, spor yapmaya da başladı. <laughs> Elhamdülillah inşallah daha iyi olur.
Maşallah. Siz, siz e, kendi dalınızla ilgili bir şeyler yapıyor musunuz? Atletizmle ilgili?
E, ya şöyle, ben atletizme başladım burada. E, her başladığım zaman hani bir e, hastalık malum araya girdi. Yarışmalar vesaire oluyor. E, çok şey yapamadım. Dediğim gibi bu e, hastalığın araya girmesinden dolayı biraz <laughs> kesildi. Ancak E, zevk için yapıyorum tekrardan. En azından e, o mesleğimi devam ettirme adına ileride belki antrenörlük, belki yardımcı antrenörlük vesaire.
Çok güzel. Vallahi atletimiz o yani o konuda hani <laughs> yolunuz açık olsun diyeyim ama biz kendimizi ilgilendiren yönüyle bakalım.
Tabii ki devam ediyorum.
Bizi yalnız bırakmayın.
Evet.
Çalışmalarınızı bizim bizim bizimle olan o, o kaset çalışmaları diyeyim ben Erdem Bey'in tabiriyle.
İnşallah. İnşallah.
Onu devam ettireceğiz gene.
İnşallah abi.
Şu an ekrana gelen bazı e, hediye paketleri var.
Bu sizin
Evet.
Bunlar herhalde Noel için dostlar, Fransız dostlarınızla paylaşmak üzere bir şeyler mi hazırlamıştınız?
evet küçük maşallah. <laughs> Aman.
Evet, evet.
Küçüklüğün yaptığı çalışmalar bu, evet.
Ee, bu <laughs> bu Noel, e, Noel e, malum başlamasıyla beraber e, işte eşim sağ olsun fikir işçiliğini yine e, eşim sağ olsun şey yaptı, e, düşündü. E, alışverişi ben yaptım. Hani geldik işte beraber hem oğlumuzla beraber bir aktivite oldu. E, paketleri falan hazırladık. Oğlumun işte e, okuldaki çocuklarına çocuklarla beraber e, hediye etmek üzere e, hazırladık.
<laughs> Çok güzel ya.
İnşallah hediye edeceğiz onlara.
Evet. Hayırlısı inşallah. Samet abim,
Tebrikler.
İnşallah abi.
eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Biz daha fazla tutmayalım Samet abimizi.
İnşallah abi, hani müzik anlamında da Allah razı olsun. Müzik anlamında da inşallah arkadaşlardan da böyle e, çeşitli e, bölgelerde ben inanıyorum ki güzel e, yetenekler var.
Varlar, varlar. Onları bulup ortaya çıkartacağız inşallah.
Evet.
Yavaş yavaş bakalım, uğraşıyoruz.
Kesinlikle inşallah inşallah.
Bu yani Lille şu anda kapsama alanı içinde.
İnşallah inşallah.
Siz varsınız. Bir de Lyon'dan biri vardı.
Saint-Étienne.
Evet.
Saint-Étienne'den.
Evet.
Yani böyle yavaş yavaş tarıyoruz bütün Fransa'yı ama var.
Hı hı.
Sene sonunda albüm çıkarıyoruz yani hep beraber.
<laughs>
Böyle <laughs> karma bir albüm.
İnşallah.
Hayırlısı inşallah. Peki Samet abim.
Abi yayınlarınızı e, özür diliyorum.
Buyurun.
Yayınlarınızı gerçekten e, tebrik ediyorum. Takip ediyoruz ailecek e, her pazar günü. Daha önce de İftar Son programı olmak üzere. E, bu programlara inşallah devam edin.
Çok güzel.
E, güzel oluyor, bereketli oluyor.
Allah razı olsun.
Allah e, önünüzü yolunuzu açık eylesin inşallah.
Bizler de çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı geceler, hürmetler sunuyoruz.
Hayırlı geceler. Evet.
Hayırlı geceler efendim.
Herkese hayırlı geceler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.